Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni Nesil Muallim kanalına hoş geldiniz. Ben Siraç Hoca. Geçen dersimizde kökleri işlemiştik. Bu dersimizde de ekler üzerinde duracağız. Yapım eklerimiz ve çekim eklerimiz var. Bunlar üzerinde duracağız. Yapım ekleri dediğimizde isimden isim yapım ekleri, isimden fiil, fiilden fiil, fiilden isim ve fiilden fiil olmak üzere dört tane yapım ekimiz var. Bunların hangileri olduğunu şimdi bakalım. Şimdi ek dediğimiz şey sözcüklerin sonuna eklenerek yeni sözcükler türeten veya sözcüklerin cümle içindeki görev alması sağlayan ses birlikleridir. Yani köklere eklenen parçalardır. Türkçe sondan eklemeli bir dil olduğu için ekler kelimelerin sonuna gelir. Sevmekten sevgi, sevgiden sevgili, hasretten hasretlik, bilmekten bilinmek, bilinmekten bilinmez, bilinmezden bilmezlik, sançmaktan sancı, sancıdan sancılı, yazmaktan yazım gibi. Şimdi yapım eklerine geliyoruz. Yapım eklerimiz dörde ayrılıyor. Yapım eki dediğimiz şey kelimenin anlamını değiştiren eklerdir. Yani geldiği kelimenin artık anlamını değiştiriyor. Şunu unutmamamız gerekiyor. Yeni ek kelimenin köküyle bağlantılı olmak zorundadır. Mesela lik ekine baktığımız zaman güzel kelimesi, güzellik kelimesinin kökü güzeldir. Güzellik de güzelle alakalıdır ama kelimenin anlamı değişmiştir. Bunlar isimden isim yapım ekleridir. Güzellik, avukatlık, yazlık gibi. L ekinde akıllı, Adanalı, Ankaralı, işsiz, deneyimsiz, korkusuz gibi. Diğer ekimiz C eki. Avdan avcı, dişten dişçi, çiçekten çiçekçi. Cil eki benden bencil, insandan insancıl, ölümden ölümcül. C ekine baktığımızda Türk'ten Türkçe, bulmaktan bulma, bulmadan bulmaca. Yani bu M eki e, fiil eki gibi gözüküyor ama geldiği kelimenin artık isimleşmiş halidir. C eki de gelince bulmaca oluyor. Artık isimden isim yapmış oluyor. Yani bu eklere dikkat etmemiz gerekiyor. Bazı ekler bize fiil gibi gözükebilir ama kelimenin e, yani mastar ekini getirdiğimiz zaman aslında değişiyor. Cak ekine baktığımızdan büyükten büyüyecek. Burada önemli ünsüz düşmesi var. Çabuktan çabucak, burada da ünsüz düşmesi var. Özellikle bu farklılaşmaları görmek için bu kelimeleri işliyoruz. Biraz uzun sürebilir. Ama bu uzun sürme şeyi sizin ileride işinize çok yarayacak. Yani temel mantığımız bu zaten. Yani biz e, konuyu iyi bileceğiz. Ondan sonra istediğim, istenilen soru gelsin, biz onu rahatlıkla çözeriz. Yeter ki konuyu bilelim. Cik ekinde de sıcaktan sıcak, sıcacık mesela dediğimizde orada bir ünsüz düşmesi oluyor. Ufacık dediğimizde aslında ufak kelimesinden düşmüş oluyor. Bağcık, tosuncuk, maymuncuk gibi. Gündem, yöntem. Bu er ekleri de ikişer, üçer, altışar, onar gibi. Bunlar da isimden isim yapma ekleri. Deş eki, vatandaş, sırdaş, sesteş. Şunu da söyleyelim. Bu deş eki diyoruz ama bunlar Türkçenin e, küçük ünlü uyumu, büyük ünlü uyumu ve ses olaylarına göre değişiyor. Yani sesdeş değil, sesteş olur. Çünkü orada bir benzeşme olması gerekiyor. Adaş kelimesinde de ünsüz düşmesi var. Addaştır aslında. Kardeş kelimesi de karındaştan geliyor.
Solmaktan solak, ortadan ortak, baştan başak, benden benek gibi. Ekşimsi, pembemsi, sarımsı, yeşilimtırak, ekşimtırak, sarımtırak. Bunların kökü de isimdir. İneki yazın, kışın, güzün, demin mesela demden demin oluyor. Ki eki de isimden isim yapma ekidir. Yani bu normal bağlaç olarak, sıfat olarak kullanılabilen ekler var ama bunlar olduğu zaman ki ekidir. Yani bu ekimiz de isimden isim yapma ekidir. Burada sıfat görevindeki eki ele alıyoruz. Akşamdan akşamki, dünden dünkü, evden evdeki, bitişikten bitişikteki. Leyin eki geceleyin, sabahleyin, akşamleyin, sal eki kumsal, duygusal. Mesela bitkisel kelimesinin kökü bitmektir. Bitmekten bitki oluyor, yani isim oluyor. Gelen sel eki de onu artık isimden isim yapmış oluyor. Yani sadece köküne bakmıyoruz. Ondan önceki kelimeye de bakıyoruz. S eki kadınsı, çocuksu, erkeksi, ince eki birinci, ikinci, üçüncü, hırıltı eki yani T eki hırıltı, gürültü. İsimden fiil yapma eklerine baktığımızda bunların da kökü isimdir. Ama gelen ekler onu fiil yapıyor. Kandan kanamak mesela, türden türemek, oyundan oynamak. Burada bir ünlü düşmesi var. Bunları görmemiz gerekiyor. Fısıldan fısıldamak, hışırdan hışırdamak. En çok kullandığımız eklerin başında el eki geliyor. Azdan azalmak, düzden düzelmek, yönden yönelmek. E, çoğalmak kelimesi kökü çoktur. Yani çoktan çokal gibi oluyor. Orada bir ünsüz yumuşaması oluyor. Er ekinde karadan kararmak. Mesela ağarmak kelimesi kökü aktır. Yani beyazlaşmak anlamına geliyor. Sararmak kelimesi kökü de sarıdır. Yeşermek kelimesi kökü de yeşermektir. Hatta e, kızarmak kelimesinin kökü de kızırdır, kızıldır. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Yani karşımıza çık. İlk ekine baktığımızdan birden birikmek, açtan acıkmak. Yani kökü açtır, isimdir. Geçten gecikmek, geçmek, geç kelimesi isimdir. Benden benimsemek, özden özümsemek, haydan haykırmak, fıştan fışkırmak. Bu L eki de çok kullanıyor. Sudan sulamak, yükten yüklemek mesela. Ekten eklemek, baştan başlamak gibi, ciltten ciltlemek gibi. Len ekine baktığımızda hastadan hastalanmak, yaştan yaşlanmak, güneşten güneşlenmek. Leş ekinde şakadan şakalaşmak, dertten dertleşmek. S ekinde sudan susamak, garipten garipsemek, önemden önemsemek. Filden fiil yapma eklerine baktığımız zaman bunlar da kökleri fiildir. Gelen ekler onları fiil yapıyor. Gülmekten güldürmek, ölmekten öldürmek, yırtmaktan yırtılmak, kesmekten kesilmek, satmaktan satılmak, giymekten giymek, süsten süslenmek. Yani süs kelime kökü isimdir ama L eki geldiğinde süslemek oluyor, süslemekten süslenmek oluyor. Piş, pişirmekten pişirmek, doymaktan doyurmak, şişmekten şişirmek, dövmekten dövüşmek, bulmaktan buluşmak, kurumaktan kurutmak, boyamaktan boyatmak gibi. Ödemekten ödetmek mesela.
Fiilden isim yapma eklerine bakıyoruz. Bunlar da e, fiil köklerine gelen ekler onları isim yapıyor. Yani kök fiildir ama gelen ekler onu isim yapıyor. Mesela düş, düşünmekten düşünce, eğlenmekten eğlence gibi. Kaymaktan kaygan, üretmekten üretken, girişmekten girişken, bilmekten bilge, süpürmekten süpürge, kavurmaktan kavurga mesela değişik bir örnek. G eki en çok kullandığımız eklerden bir tanesidir. Atmaktan atkı olmuyor. Yani orada bir ünsüz benzeşmesi olması gerekiyor ki atkı diye çevirelim. Bundan dolayı bu ses değişimlerini görmemiz gerekiyor. Aslında G ekidir ama benzeşmeden dolayı K ekine dönüşmüş. Yani atkı olmuş. Askı kelimesinde de aynı şekilde, keski kelimesinde de aynı şekilde bu değişimleri görmemiz gerekiyor. Mesela yetmekten yetki ya da bitmekten bitki şeklinde de oluyor. Yine ekinde bitki, bitmekten bitkin mesela. Seçmekten seçki.
İ ekine baktığımızda da gömmekten gömü, kokmaktan koku, örtmekten örtü, doğmaktan doğu gibi, batmaktan batı gibi. İci ekinde de yanmaktan yanıcı, kesmekten kesici, yazmaktan yazıcı. Ee, ilk ekinde konmaktan konak, değişik bir örneğimiz var. Tapınmaktan tapınak, ölçmekten ölçmek, ölçek, taramaktan tarak, bıçmaktan bıçak mesela. Kaçmaktan kaçak gibi. M ekinde de satmaktan satım, doğmaktan doğum, ölmekten ölüm, e, üretmekten üretim gibi.
Tütmekten tütün, esmekten esin, basmaktan basın, bilmekten bilinç, övmekten övünç gibi. Gezmekten gezinti, sarsmaktan sarsıntı, bulmaktan buluş, yağmaktan yağış, taşımaktan taşıt, geçmekten geçit mesela, kesmekten kesit, sarkmaktan sarkıt, e, konmaktan konut mesela. Burada da bir yere konduğumuzda aslında orası konduğumuz yani oturduğumuz yer anlamına geliyor. Bizim bu ekler içerisinde en önemli ekimiz ma, ma, m eki ve mek ekleri. Bunlar fiil olarak görülüyor ama aslında fiil değil. Şimdi kelimenin kökü okumaktır, fiildir. Ama ma eki gelince artık bu isimleşiyor. Yazmaktan yazma isimdir. Mek ekinde de aynı şekilde yemekten kökü ye'dir. Yani fiildir, yemektir o. Mek eki alınca yemekmek diyemiyoruz artık. Bundan dolayı isim şeklinde oluyor. İçmek artık bir isimdir. Gülmek isimdir. Yani size yabancı gelebilir ama bu bu şekilde. Çünkü gülmekmek diyemiyoruz artık. T ekinde de kararmaktan karartı, ürpermekten ürperti, belirtmekten belirti, sürmekten süre, sapmaktan sapa, yarmaktan yara mesela. Yara dediğimiz şey bir kolunuzda bir yara olduğu zaman iki tarafı açılır, yani yarılır orası. Bundan dolayı yarmaktan yara oluyor.
Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Yönetmekten yönetmen, belletmek. Şimdi bu e, notlarımızın sonunda olan altı notlarımız var. Bunlar çok önemli. Bu kelimelerin içerisinde küçültme eklerimiz her zaman yapım eki olarak kabul ediliyor. Mesela Ç iki, cağız, ca, ımsı, cik, işte ımtırak ekleri, bunların hepsi e, cümle içerisinde cümleye farklı bir anlam katıyorlar. Ama bu eklerin hepsi yapım eki olarak kabul ediliyor. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bir sonraki derste görüşürüz.